Devran Uzaktan Eğitim Sistemi'ne hoş geldiniz. beşinci sınıflar altıncı ünite ikinci bölüm İnsan ve Çevre İlişkisi anlatacağız bu dersimizde. Dünyamız aslında en büyük ekosistem olarak değerlendirilebilir. Dünya canlıların beslenmesi, barınması, kısacası yaşaması için gerekli olan tüm kaynakları, canlı cansız tüm kaynakları bulunduran çevre aslında. En büyük çevre dünya çocuklar. Tabii dünyanın içinde bir sürü ekosistem olduğunu da bir önceki biyo, biyoçeşitlilik konusunda anlatmıştık. E, canlılar yaşamak için gerekli olduğu tüm kaynakları bu çevreden sağlıyor çocuklar. E, barınma olsun, beslenme olsun, hayatta kalabilmeleri için gerekli olan her şeyi çocuklar çevrelerinden ne yapıyordu? Sağlıyordu çocuklar. Ee, insanlar da yine aynı diğer canlılar gibi çocuklar yaşamlarını sürdürebilmek için mutlaka bulundukları bir çevreye ne yapıyorlar? İhtiyaç duyuyorlar çocuklar. Bu ihtiyaçları karşılamak için kaynakları bazen çok zorluyorlar. Yani e, normalde işte kendilerine yetebilecek kadar kaynağı kullanabilecekken bazen çok e, fazla kaynağı ne yapabiliyorlar? Hoyratça tüketebiliyorlar çocuklar. Tabii bunda bazı etkenler de var. İşte hızlı nüfus artışı e, buna bir etken çocuklar. E, işte çok lüks yaşama merakı, işte aşırı israf e, gibi e, nedenler çocuklar. Maalesef e, doğal çevrede e, bir süre sonra ne yapıyor? E, bozulmalara neden olmaya başlıyor çocuklar. Aşırı kullanım beraberinde bilinçsiz tüketimi, düzensiz kentleşmeyi, doğal bitki örtüsünün tahrip edilmesini e, ve sanayileşmeyle de beraber çevrenin çok hızlı bir şekilde çocuklar kirlenmesini sağlıyor çocuklar. Olumsuz anlamda maalesef. Tüm bu kaynak kullanımları esnasındaki faaliyetler çocuklar açığa bir sürü havayı, toprağı, suları kirletici maddeleri maalesef çıkarıyor çocuklar. İşte bunlar da hava kirliliğine, su kirliliğine ve toprak kirliliğine sonuçta neden oluyor çocuklar. Kirlenen bu ortamlar maalesef ekosistemlerdeki canlı çeşitlerinin yok olmasına, ekosistemlerin dengesinin bozulmasına neden oluyor ve bu dengelerin bozulması bir sürü arkasından çevresel sorunların gelmesine neden oluyor. Şimdi tek tek bunları ele alacağız. Bunlardan bir tanesi çocuklar hava kirliliği. Bir kere hatırlayalım çocuklar, havanın hava bir gaz karışımı. Havanın yüzde yetmiş sekizi azot gazı, yüzde yirmi biri oksijen ve yüzde bir diğer gazlar. İşte bu diğer gazların içinde bulunan e, bazı gazlar var. Bunlar karbondioksit, azot dioksit, kükürt dioksit, karbon monoksit gibi gazlar. Şimdi e, fosil yakıtlar çok fazla yakıldığında çocuklar e, havadaki bu gaz dengesi oransal olarak ne yapıyor? Değişiyor. Ve bu çeşitli çevresel sorunlara yol açıyor. İşte bunlardan bir tanesi e, gökyüzünde oluşan karbondioksit katmanından kaynaklanan sera gazı etkisi. E, ve bunun akabinde e, oluşan e, hepinizin de duyduğu küresel ısınma. Şimdi bir kere hava bizim için çok önemli. Canlılar için çok önemli. Çünkü e, hava olmazsa yaşayamıyoruz. Havadaki oksijene çocuklar ihtiyacımız var. E, çünkü besinleri yakarak enerji üretmemiz lazım. Bu da solunumla meydana, gerçekleşiyor, meydana geliyor çocuklar. Dolayısıyla burada e, canlıların büyük bir kısmı için oksijen gerekli çocuklar. Tabii çok küçük kısımları e, canlıların e, oksijensiz solunum yapabiliyor. Şimdilik bu bilgi bir kenarda kalsın. E, havadaki oluşan bu işte fabrikalardan, egzozlardan, sanayiden çıkan e, yabancı maddeler bizim e, ve diğer tüm canlıların e, bedenlerin olumsuz etkilenmesine ne yapıyor? Neden oluyor. İşte bu e, oranın artmasına biz çocuklar, bu yabancı madde oranının artmasına ne diyoruz? Hava kirliliği diyoruz. Hava kirliliğini bu şekilde ne yapıyoruz? Tanımlıyoruz çocuklar. Bunlar ne, nereden kaynaklanıyor? Arabaların egzozlarından çıkan zehirli gazlar, e, sanayi kuruluşlarının bacalarından çıkan zehirli gazlar, kalitesiz yakıtların yakılması sonucu çıkan gazlar, ormanların tahrip edilmesi, sprey ve deodorantlar. Şimdi ormanların tahrip edilmesi, e, ormanlar havadaki karbondioksiti e, alıyorlar ve e, fotosentez yaparak oksijen veriyorlar. Dolayısıyla dolaylı olarak ormanları yok etmemiz e, ne yapacaktır? E, hava kirlenmesine neden olacaktır çocuklar. Karbondioksit alıp ne veriyor? Oksijen veriyor değil mi çocuklar? İkinci ünitede de bundan biraz bahsetmiştik. Aslında müfredatta yok ama fotosentez. E, bitki topraktan su alıyor, havadan karbondioksit alıyor, besin ve oksijen üretiyor çocuklar. Dünyadaki besinin temel kaynağı da yine yeşil bitkilerdir. Yeşil bitkiler yok olursa çocuklar canlılık yok olur. Yani bütün canlılık yeşil bitkilerin var olmasına bağlıdır. O da güneş ışığı ve suya bağlıdır çocuklar. İkisi çok önemli. E, fotosentez yapıp besin üretebilmeleri için çocuklar. Şimdi e, çıkan zararlı gazlar nedir? E, biraz sonra anlatacağım çıkan zararlı gazları ve neye neden olduğunu da anlatacağım çocuklar. E, burada görsellerde de bakın.
Muhtemelen e, egzozunda e, sıkıntı var. Filtre sıkıntısı olan bir araç. Trafikte böyle araçlara çok rastlıyoruz çocuklar. Bunlar çok çok daha fazla doğayı ne yapıyorlar? Kirletiyorlar. Yine eğer filtre kullanılmıyorsa çocuklar direkt doğrudan e, havayı ne yapıyor? Kirletiyor fabrikadan, e, sanayiden çıkan gazlar. Yine kalitesiz yakıt, kömür kullanımı sonucu çıkan gazlarda e, havayı doğrudan çok kirletiyor çocuklar. Şimdi bu gazlar karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit. yedinci sınıfta daha detaylı göreceğiz. Bunların tam olarak ne ifade ettiğini. Şu an için bunlardan sorumlu değilsiniz. Karbondioksit bu C O iki, N O iki azot dioksit, S O iki kükürt dioksit şeklinde çocuklar. En çok, en yaygın olarak çocuklar bacalardan, sanayiden, arabalardan bu gazlar çıkıyor. Şimdi bu gazlar ne yapıyor çocuklar? Bu gazlar e, asit yağmurlarına neden oluyor çocuklar. Bunlar e, havada havada hidrojenle birleşiyor çocuklar. Birleşiyor ve asit yağmurlarına dönüşüyor. Asitlere dönüşüyor. E, asitler de yağmurlarla beraber yağınca e, asit yağmuru olarak ne yapıyor? Adlandırılıyor çocuklar. Yani bunlarla beraber yağan yağmur asit yağmurları olarak adlandırılıyor. E, peki e, ne yapıyor çocuklar? Bütün bitkilere, e, tarım örtüsüne, tarım toprağına, bizlere, hatta tarihi eserlere varana kadar çocuklar e, zararlar veriyor çocuklar. İşte e, yine bu hava kirliliği astım, e, astımı artırıyor, bronşit, arkasından zatürreye sebep olabiliyor, kansere e, neden olabiliyor. Başta cilt kanserleri e, ve işte soluduğumuz hava e, kirli ise akciğer kanserlerine bir sonraki safhalarda ne yapabiliyor çocuklar? İlerleyen süreçlerde çok fazla uzun süre maruz kalırsak eğer neden olabiliyor çocuklar. Şimdi hava kirliliğinin olmaması için e, ne gibi önlemler alabiliriz? Bunları sıralayalım. Sanayi kuruluşlarının bacalarına, ev bacalarına, araç egzozlarına mutlaka e, filtre takılması lazım çocuklar. E, güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, jeotermal enerji gibi, biyokütle enerjisi gibi e, çocuklar dalga enerjisi olabilir. Bunların hepsi e, hidroelektrik olabilir. Hepsi yenilenebilir enerji çocuklar bunlar. Temiz enerjiler. Bunlar doğayı kirletmiyor. Ee, Dünya, dünyanın sonu gelene kadar var olan enerjiler bunlar aynı zamanda. Ama diğer işte petrol, kömür gibi, doğal gaz gibi fosil yakıtlar çocuklar, bunlar bir gün tükenecek olan enerjiler ve doğayı kirleten enerjiler çocuklar. Burada nükleer enerjiyi ayrı tutuyorum. Yani nükleer enerjide doğayı çok kirletme riski yok. Ama nükleer atıkların radyasyon riski var. Bu da detaylandırılabilecek başka bir konu şu an için. Sadece yüzeysel olarak geçtim. Toplu taşıma araçları tercih edelim. Yani mümkün olduğu kadar kendi araçlarımıza çıkmayalım. Doğayı o kadar az ne yapmış oluruz? Kirletmiş oluruz. Ormanlık ve yeşil alanları artırmalıyız. Olanlara çok iyi bakmalıyız. Orman yangınlarına neden olacak çocuklar her türlü e, tehlikeyi e, bertaraf etmeliyiz çocuklar. Önlemeliyiz. Çevremizi uyarmalıyız. Yani bugün seyir halinde giderken bile bir araçtan atılan bir izmarit çocuklar orman yangınına neden olabiliyor. Koskoca ormanın kül olmasına neden olabiliyor. Ya da işte bir mangal yakılıp kömürün tamamen söndürülmemesi ya da kırık bir cam parçası mercek etkisi yaparak yine orman yangınlarına ne yapabiliyor? Neden olabiliyor. Tabii bir de terör amaçlı çıkartılan orman yangınları var. Burada da güvenlik güçlerimizin çok ciddi önlemler alması gerekiyor ve cezaların çok çok daha büyük olması lazım. Çok daha caydırıcı olması lazım. Her yıl soba boruları ve bacalar temizlenmeli. Yine çocuklar bundan dolayı da kaynaklanan yangınlar olabiliyor. İşte duman e, boruda sıkışıyor, aşırı ısınma e, yangınlara ne yapabiliyor? Neden olabiliyor. Toprak kirliliğine gelince az önce bahsetmiştim. Asit yağmurları e, toprağa düştüğünde toprağın içerisindeki mineralleri alabiliyor ve toprağın verimliliğini ne yapabiliyor çocuklar? Azaltabiliyor. E, bu şekilde toprağa ne yapıyor? Olumsuz zarar veriyor. Yine toprağa doğrudan atılan atık maddeler de toprağın yapısını ne yapıyor? Bozuyor. İşte biz toprağın yapısının bozulmasına biz ne diyoruz? Toprak kirliliği diyoruz çocuklar. Bu nedenlerle toprağın yapısının bozulmasına toprak kirliliği diyoruz. Toprak kirlenmesi sonucunda toprak ne yapar çocuklar? Verimsizleşir. Bir süre sonra kuraklaşır çocuklar. Burada hiçbir şey yetişmemeye başlar ve bir süre sonra kuraklaşır. Hatta e, iklim değişikliklerinden dolayı e, çok verimli ovalar yavaş yavaş ne yapabiliyor? Çölleşmeye doğru gidebiliyor. Toprak çok sayıda canlının e, yaşam alanıdır çocuklar. Dolayısıyla biz toprağa zarar verdiğimiz zaman aslında yüzlerce canlı çeşidi de ne yapmış oluyoruz çocuklar? Zarar vermiş oluyoruz. Yani bir toprakta bitki yetişmemeye başlarsa e, o toprakta buna bağlı zincirleme olarak birçok canlı çeşidi ne yapamayacaktır? Yaşayamayacaktır çocuklar. E, çünkü ne demiştik? Bitkiler birçok canlının nedir? Temel besin kaynağı. Dünyadaki temel besin kaynağı yine ne demiştik? Bitkidir. Bitkiler ölürse tüm canlılar bir gün ne yapar? Son bulur ve ölür.
Yine besinlerimizin kirlenmesine, temiz besin bulamamamıza neden olur çocuklar. Yine e, toprağın kirliliği e, dolaylı olarak bizim sağlığımızı da ne yapacaktır? Olumsuz anlamda etkileyecektir çocuklar. Buna neden olan başka etkenler nedir? Bilinçsiz, asit yağmurlarını yukarıda söylemiştim. Bilinçsizce kullanılan tarım ilaçları ve gübreler, çöp ve diğer atıklar, petrol atıkları e, gibi etkenler toprak kirliliğinin nedenleri olarak ne yapılabilir? Açıklanabilir. Yani işte tarım ilaçlarını mutlaka, e, şimdi Tema Vakfı biliyorsunuz çocuklar. Bu tarım bilinçlendirmesi noktasında çok ciddi çalışmalar yapıyor. E, hem e, ilaçlama, gübreleme noktasında, hem dikim noktasında çocuklar, e, hem de tohum noktasında birçok noktada e, çiftçiye yardım ediyor ve çiftçiyi bilinçlendiriyor çocuklar. E, sulama biçimi olarak yine damla sulama biçimi çocuklar. E, çok güzel bir sulama biçimi. Çünkü aşırı sulama da yine hem toprağa e, hem yetiştirdiğimiz ekinlere e, aslında faydadan çok ne yapıyor? Zarar veriyor. Toprak kirliliğini önlemek için neler yapılabilir? Tarım ilaçları konusunda az önce bahsettiğim tema gibi kuruluşlar, yani devletin kuruluşları halkı çok ciddi bilinçlendirmeli ve yönlendirmeli. Bu çok önemli. Yerlere hiçbir şekilde çöp atmamalıyız. Yani özellikle plastik tarzı çöpler, e, deterjan tarzı yağ atıkları, bunların e, çevreye verdiği zarar çok ciddi etkilerde çocuklar. Ama şimdi bir elmanın e, koçanını, tohumlarını, çekirdeğini atmak çevreye e, normal şartlarda zarar vermez ama şehir içinde bunu yaparsak e, görgüsüzlük olur. Ama yazlıklarımızda, ormanlık yerlerde atabiliriz. Tam tersi e, faydalı bile e, olur diyebiliriz çocuklar. Deterjanlı atık suları toprağa dökmemeliyiz. Yukarıda da söyledim. Yine bitmiş pillerin içindeki e, zehirli maddeler çocuklar toprağa ne yapabilir? Zarar verebilir. E, bitmiş pilleri, elektronik eşyaları da yine toprağa atmayalım. Mümkün olduğu kadar geri dönüşüm e, kutularına ne yapalım? Atalım. Su kirliliği de e, yine e, suların çocuklar atık maddeler yüzünden kirletilmesi sonucunda ulaşıyor, oluşuyor. E, dünyamızın üçte ikisinin su olduğu gibi vücudumuzun da yaklaşık yine üçte ikisi, yüzde yetmişi sudur. E, vücudumuz hücrelerden oluşuyor. Hücre sitoplazmasının çoğu sudan meydana geliyor çocuklar. E, tüm canlılar e, suya gereksinim duyuyor çocuklar. E, dolayısıyla su kirliliği suda yaşayan canlıların çok ciddi anlamda olumsuz etkiliyor. Ee, yine bu canlıların e, yaşamlarının son bulmasına neden oluyor. E, dolayısıyla canlı çeşitliliğini azaltıyor ve yine sulardaki ekosisteme ne yapıyor? Çok olumsuz zararlar veriyor. Bizlerin de içme suyuna ulaşmamızı ne yapıyor? Engelliyor. Düşünebiliyor musunuz çocuklar? Suyun, dünyadaki suyun sadece yüzde üçü içilebiliyor. Dünyadaki suyun Sadece yüzde üçü içilebilir. Bunun da sadece yüzde birine ulaşabiliyoruz. Yüzde birine ulaşabiliyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Yani e, ne kadar önemli. Ama biz çoğu zaman işte pet şişe su alıyoruz. Biz okulda da bunu görüyoruz yani. Yarısı bitmeden çöpe gidiyor. E, yani buna dikkat edeceğiz çocuklar yani. Hem parayla alıyoruz içme suyunu hem de e, içmeden çoğunu suya atıyoruz. Ama dünyanın birçok ülkesinde bu içme suyuna ulaşamayan milyonlar var çocuklar. Özellikle Afrika bölgesinde. E, böyle bir yarım bardak su ayda bir kere böyle temiz su e, içemiyorlar çocuklar. Buldukları sular da hep kirli sular. Peki su kirliliğine ne neden oluyor? Atık yağların lavaboya dökülmesi, çünkü bunlar kanalizasyon yoluyla e, denizlere ve göllere gidiyor, nehirleri kirletiyor. E, petrol çıkarılması ya da taşıması sırasındaki sızıntılar, petrol tankerlerinden oluşan sızıntılar yine su kirliliğine neden oluyor. Kanalizasyonların ve ev, evsel atıkların sulara karışması yine. Fabrikaların katı sıvı atıklarının sulara karışması, çöplerin sulara atılması, tarımda kullanılan gübre ve ilaçların su, maalesef sulara karışması. Yani şu anda yedinci kıta oluştu. Belki ülkemizde çok fazla denizlere atılmıyor atıklar ama maalesef dünyanın birçok ülkesinde okyanuslara atılan atıklar neredeyse kocaman yeni bir kıta oluşturdu çocuklar. Suların kirlenmesi bağlı bazı olumsuz sonuçlara yol açıyor. Suların kirlenmesi sonucu içilebilir su kaynakları kirleniyor. Bu durumda sağlığımızı olumsuz etkiliyor. Yukarıda da bahsettim. Çünkü kirlenen su zararlı mikroskopik canlılar açısından zenginleşerek bakın tifo, dizanteri, kolera gibi hastalıklara neden oluyor çocuklar. Bunlar işte suyun çok az olduğu Afrika bölgelerinde hala olan hastalıklar. Ülkemizde çok fazla rastlanmasa da dünyada hala bulunan mikroplar çocuklar bunlar. Biz tabii aşılanma sürecinde bu aşıları oluyoruz çocuklar. Yine de sularımızı, içme sularımızı kirletmemek için elimizden geleni yapmamız lazım çocuklar. Bu, burada hepimize çok fazla görevler düşüyor. Fabrika atıkları ve evsel, evsel atıklar için arıtma sistemi kurulabilir. İnsanlar bilinçlendirilebilir. Şu anda biz ne yapıyoruz? Sizleri bilinçlendiriyoruz. Siz de küçüklerinizi, çevrenizdekileri bilinçlendireceksiniz bu konuda. Su kaynaklarının çevresi temiz tutulacak. Tarım ilaçlarının ve gübrelerin suya karışması engellenecek. Bu konuda dikkat edeceğiz çocuklar. Petrol çıkaran tesisler ve petrol taşıyan tankerlerdeki sızıntılar bir şekilde engellenmeli ve çok sıkı bunlar ne yapılmalı çocuklar? Denetimden geçirilmeli. Son olarak çevre sorunlarının, çevre kirliliklerinin insan sağlığı üzerinde oluşturabileceği bazı zararlı durumlar neler, nelerdir? Şimdi bunlara bakalım.
E, şimdi bizler kirlenen toprakta yetişen bitkiyi tüketiyoruz, kirlenen havayı teneffüs ediyoruz, kirlenen suları içiyoruz. E, neticede sonuç olarak e, bunların sağlığımız üzerinde e, ciddi bazı olumsuz etkileri olabilmektedir. Nedir bunlar? Solunumla bulaşan hastalıkların yayılmasının hızlanması, hastalık yapıcı etkenlerin maalesef artması, meyve ve sebzelerin bol su ile yıkanmadan yenilmesi neticesinde bazı mikroplardan dolayı hastalıkların oluşması, akciğer hastalıklarının artması, kirli sular nedeniyle mide ve bağırsak rahatsızlıklarının e, oluşması gibi. Bu videomuzda anlatacaklarımız bitmiştir. E, hoşça kalın.